Melvin David Rees bin dokuz yüz yirmi sekiz ve bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında yaşadı. Virginia'da beş cinayet işleyen Amerikalı serikatil. Maryland bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz elli dokuz arasında A B D ordusu askeri çavuşun kız arkadaşı Margaret Harold'u öldürdü ve cinsel tacizde bulundu. İki yıl sonra Virginia yakınlarında Jackson ailesinin dört üyesini öldürdü. Rees cinayetlerle ilgili mahkumiyetinden sonra iki cinayeti daha itiraf etti ve yetkililer onun iki cinayeti daha karıştığına inandılar. Tutuklanıp hapse atılmadan önce Rees bir aktris, bir caz müzisyeniydi. Rees'in çocukluğu ve yetiştirilmesi hakkında çok az şey biliniyor. bin dokuz yüz ellilerin başlarında Rees, Washington'un hemen dışındaki College Park'taki University of Maryland'da katıldı. Sınıf arkadaşları Rees'in başarılı bir müzisyen olduğunu biliyordu. Saksafon, piyano ve klarnet çalıyordu. bin dokuz yüz elli beş yılında kimliği belirsiz otuz altı yaşındaki bir kadına saldırmaktan tutuklandı. Rees onu zorla arabasına bindirmeye çalıştı ama kadın kaçtı. Ancak mağdur suçlamada bulunmadı ve Rees aleyhindeki dava düştü. bin dokuz yüz elli dokuzda Rees daha sonra basında karısı olarak tanımlanan aktris ve üstsüz dansçı Pat Barrington ile Maryland'da yaşıyordu. Çift sonunda Rees'in bir piyano dükkanında geçici bir işe girdiği West Memphis, Arkansas adresine taşındı. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz elli yedi yılında Margaret Harold ve erkek arkadaşına saldırıda bulundu Rees. Yeşil Chrysler aracıyla onları yoldan çıkarmaya zorladı. Önlerini kestikten sonra Rees çifte bir otuz sekizlik tabanca göstererek arabanın camını aşağı indirmesini işaret etti. Sigara ve para talepleri reddedilince Rees öfkelendi ve Harold'un yüzünü açık bir şekilde vurdu. Olay yerinden uzaklaşan erkek arkadaşı polise haber verdi. Polis uzun aramaların sonunda bir çiftlik evinde Rees'i buldular ve merhum Harold'un giysilerini çıkardığını ve ona cinsel tacizde bulunduğunu gördüler. Rees'in bir diğer cinayeti ise Jackson ailesi cinayetiydi. on bir Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda Jackson ailesi, Carol Jackson ve karısı Mildred ve küçük kızları Jane ve Susan, Apple Grove bölgesindeki akrabalarını ziyaret ettikten sonra ortadan kayboldu. Jackson'lar her bakımdan bilinen düşmanları olmayan normal bir aileydi. Ve bu nedenle ortadan kaybolmaları özellikle şaşırtıcıydı. Aynı Apple Grove toplantısından eve giden Jackson'ların bir kadın akrabası yol kenarında Carol Jackson'ın terk edilmiş arabasına rastladı.
Arabayı inceleyen akraba ise polisi aradı. Kayıp aileyi bulmak için büyük bir arama çalışması yapıldı ancak başarısız olundu. Neredeyse iki ay sonra dört Mart'ta Fredericksburg yakınlarında çalıları toplayan iki adam Carol'un çürüyen cesedini keşfetti. Jackson bir çukurda başının arkasından vurulmuştu. Elleri de arkasından bağlıydı. Cesedi aldıktan sonra polis Carol'ın cesedinin Jackson'ın üzerine atıldığını keşfetti. Daha sonra çocuğun babasının önünde hendeğe canlı canlı atıldığı ve vücudunun ağırlığı altında boğulduğu tespit edildi. yirmi bir Mart'ta Annapolis yakınlarındaki bir ormanda işkence ve ölüm öncesi cinsel saldırı belirtileri gösteren Mildred ve Susan Jackson'ın cesetleri de bulundu. Jackson'ın ortadan kaybolmasından kısa bir süre sonra yerel bir çift aynı öğleden sonra uzun, koyu saçlı bir adamla korkutucu bir deneyim yaşadıklarını bildirmek için öne çıktı. Adam mavi, eski model Chevrolet ile arkalarında ve çevresinde araba farlarını yakıp onları yoldan çıkarmaya zorluyordu. Adam daha sonra arabasından indi ve tehditkar bir şekilde çifte yaklaştı. Tehlikeyi sezerek tersine döndüler ve olay yerinden kaçmayı başardılar. Mildred ve Susan Jackson'ın cesetleri bulunduktan sonra dedektifler çöplük alanlarının yakınında terk edilmiş bir bina keşfettiler. Bildirilene göre Margaret ve Harold'ın öldürüldükten sonra aranan kül blokun aynısı içeride Mildred'in elbisesinde kaçırıldıktan sonra oraya götürüldüğünü gösteren kırmızı bir düğme buldular. Binanın yakınında yeni lastik izleri vardı. Müfettişler Harold ve Jackson davaları arasında esasen cinayetlerin genel alanı ve suçların sadist doğası arasında karşılaştırma noktaları bulduktan sonra her iki cinayetin de aynı suçlu tarafından işlendiği kesinleştirildi. Rees cinayetleri itiraf etmese de sorumluluğu reddetmedi ve kaçmaya başladı. Rees sonunda tutuklandı ve evi arandıktan sonra polis, Jackson ailesinin cinayetlerini anlatan notlar buldu. Rees, Maryland eyaleti tarafından Harold cinayetinden mahkum edildi ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Daha sonra diğer dört cinayet için idam cezasına çarptırıldı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında idam cezası ömür boyu hapis olarak değiştirildi. Melvin Rees bin dokuz yüz doksan beş yılında hapishanede ölü bulundu.